İyi akşamlar, merhaba. Geceye bir kolektif MERTSULTİ'den ne dersiniz? Hadi bakalım. Zamansız zamanla niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıktı, o zaman aktif olması adına. Beni takip eden, takip alan, beğeni yapan, yorum yapan, paylaşan, benimle enerjilerini alma verme dengelerini koruyan arkadaşlarıma niyetle dedik ve anın enerjisiyle bakalım nasıl bir enerjidesin arkadaşım, bir bakalım mı? Nasıl bir enerjide benim sevgili dinleyenim dediğimizde şimdi şöyle bir bakalım. Özgürlük seviyesi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartılı eğilimlerden tutarsızlıklar diyor. Yani özgürlük seviyesini korumaya, kendi yoluna gitmeye çalışıyorsun. Geçmişte yaşadığın yıkımın telafilerini yapmaya çalışıyorsun diyor kartlarım. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, ilişkimde, evliliğimde, birlikteliğimde ihanet var mı? Sorumuz kartlara bu. Bugün bu soruyu soruyorum. İlişkimde, evliliğimde bir ihanet söz konusu mudur dedik ve kartlarımıza sorduk. Bakalım desteler bize neyi söyleyecek? Şimdi kendini çok bilmiş, alim zanneden bir insan var hayatınızda diyor. Bu insan sizi oldukça günaha sokmuş arkadaşlar. <laughs> Bunu söyleyeyim size. Ve bu günahın bedelini biz ortak ödeyeceğiz diyorsunuz. Özellikle evli olan evli çiftlere söylüyorum arkadaşlar. Evli olan çiftlerde bir soğukluk enerjisi var ve bunun ihanet mi değil mi olduğunun kararsızlığını yaşıyorsun. Hayatın şu anda kurak bir çöl gibi olmuş. Mutlu giden ilişkin bir kaosa dönmüş. Bu kaosa neden dönmüş? Felaketler peş peşe arkadaşım bakın. Felaketler peş peşe gelmiş. Bu felaketlerin peş peşe gelmesinden sen zamanla bazı şeylerin düzeleceğini düşünürken habire tersine gitmiş arkadaşım. Yüreğinde kıyametler kopmuş. Üzgünüm. Senin hayatındaki şahısın enerjisinde, tensel enerjisinde, konuşmasında, bakışlarında o soğukluğu alabiliyorsun ve o soğukluğu aldığında neden böyle diye kendine sorduğunda kendini avutacak, kendini kandıracak cümlelerle kendini avutuyorsun ama maalesef.